Слышь, ты че такая дерзкая, а? А? А?
Ghostlamak yok yayına. Ama zaten bir şey olamadık.
Allah'ım benim.
Ya kim arıyor beni?
<clears throat> Şu an çok zorlanıyorum. Elektrikleri
Elektrik.
şu elektriği tamir edin.
Abi elektrikte buldum. Elektriği tamir ediyordum. Yukarı çıkayım dedim. Cesedi buldum.
Hiç kimseden şüphelenmedim. Kimseyi görmedim mi?
Ya ben eee, şey eee, ben Kero, bir de bir kişi daha vardı. Burhan'a. Burhanlar aşağıdaydık. Sağ aşağı taraftaydık.
Fırat benim yanımdaydı.
Ben
Fırat benim yanımdaydı.
ben elektriğe gitmedim.
Scudi sen neredeydin?
Ben Met Bey'de görev yapıyordum. Ananas o taraftan geldi.
Bir dakika, Matt Bey'den vent atlama ihtimalin gerçi erken ya şu an. Onu risk alır atlar mıyız?
Abi görev yapıyordum. Ananas oradan geldi ama bak.
Ben ana bir şey söyleyeyim mi?
Sağdan girdi, beni gördü.
Gelmedi. Ben yan taraftan dolaştım.
Burhan
Bilmiyorum, o olduğunu emin değilim ama oradan geldi diyorum sadece. Benim görüşüm.
Ya şimdi Scudi vent'ten de atlamış olabilir Matt Bey'e. O yüzden pek emin değilim.
Ben Beyza'dan bir susun.
Oğlum görev yapıyordum lan Nihat.
Ama Matt Bey'desin. O sıkıntı zaten. El adam elektrikte ölmüş.
Kankam şu
Hı.
tüp görevlerini yapıyordum işte.
Ama şu an erken bence. Skipleyelim şimdi. Şu an bence
İki tur aynen.
Modlara ulaş modlara.
Oğlum saçmalamayın ya.
Boşuna şimdi bir kişi gitmesin, ölmesin.
Aynen.
Ben, valla ben ananastan şüpheleniyorum, ona verdim.
Skipleyelim.
Ne?
Aşkım ilk oyun başladığı zaman böyle bir şok oldun sen çünkü. Bence imposter sensin.
Aynen o taraftan geldi söyleyeyim yani.
Bak şimdi ne olacak görün.
Ananas ben yaptım.
Seni asmadık ki.
Bana veriyor. Bak bak bak.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ben oyunu pek
Aleykümselam.
anlamıyorum.
Kim o konuşan? Ya yine mi elektriği kestiniz?
Nasıl düzeliyor bu?
Abi Enes bu arada. Enes şey katil.
Oyun oynanırken info vermek yasak.
Aynen, info yapmayalım.
Abi ben her şeyi yapabilirim. Bana kimse karışamaz.
Gerçi doğru. Aynen. Ahsen her şey yapabilir. <laughs>
Abi sen varsın.
Yayın benim. Ben istediğimi yaparım.
Özür dilerim.
Adam ol.
Kes lan.
Bak çocuk seni banlatırım he.
Hayırdır ya?
Arkadaşlar Enes'i banlar mısınız? Canım modlarım, bir tanelerim Enes'i banlayın. <laughs>
Yapar mısınız öyle bir şey?
Ben de değilsem yaparlar. Arkadaşım bak buranın tanrıçası benim.
Yapmasınlar be.
Benim dediğimi yapıyorlar.
Yapmasınlar be. Aga bu nasıl oluyor ya? Şu elektriği nasıl yapıyorsunuz?
Ben daha yeni keşfettim.
Hayda.
Hı hı.
Bileydim ben böyle olacağını.
Uf.
Abi Matt Bey'de buldum. Ya bak benim aklımda birisi var.
Evet.
Hala o. Scudi elektrik geldi ya. Scudi yukarı doğru gidiyordu. Ve ceset yukarıda bulundu.
Kankam taş görevindeydim ama taş vuruyordum. on üç tane taş vurdum direkt.
Ama elektrikteyken bak. Bak elektriğe yakınken sen niye elektrik
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Bak Enes.
elektrik şeye gidiyorsun?
Fırat, ay Fırat ne alaka ya?
Sen çıkıyorsun.
Fırat o kadar bok atmaya alışmışım ki. Nedense içimden bir ses diyor ki kamış.
Aynen
Bak bir dakika ben
Neden?
her türlü bok atıp duruyorsun ya.
söylüyorum.
Yine başladı.
Bak ben net info veriyorum.
Ahsen.
Verdim. Bir saniye bir saniye.
Bak ben
Neden hemen verdin?
bak bir dakika. Bak ben size net info vereyim. Önce beni dinleyin. Reportladım ya ben. Bak elektrik yaparken Scudi yukarı doğru gidiyordu. Aşağı doğru gitmesi lazımken ben onun reaktörü de o yaptığını düşünüyorum.
Kanka aşağı doğru niye gideyim? Görevim
Bence
Ya
yok orada.
kamış abi.
elektriği düzeltmek için, elektriği düzeltmek için
E sen vardın orada zaten.
Niye? Bir şey söyleyeyim mi? Elektriği düzeltmek.
tamam ben gittim zaten.
Sus bir dakika kamış.
Bak
E tamam sen vardın.
Elektriği düzeltmek zorunda değil ki. Orada hepimiz vardık.
Ahsen nasıl zorunda değil? Nasıl zorunda değil?
Değil abi.
Üç kişi
Değil
Nereden biliyorsun?
gidiyordu zaten.
abi.
Hayır.
Üç kişi gidiyordu abi zaten. Evet.
Kamış.
Abi Kamış tamam Ahsen ver. Ver. Tamam.
Ya abi kanka ya.
Ver abi. Allah aşkına bak net info veriyorum bana veriyorsunuz. Bravo. Alkışlıyorum. Ben çekiliyorum abi.
Al işte.
As.
Abi ananasa niye vermiyorsunuz? O kadar çabuk oylama yaptı ki.
Ne?
Çok
Abi bu kim
Evet zaten bir
çabuk oylama yaptı.
elektriği habire kesiyor ya?
Ben açıyorum.
Ben otele taşındım.
Açtım ben.
Sedaş.
Açıldı mı?
<clears throat>
Ben görevlerimi bitirdim.
Ben de.
Bence birilerini takip edebiliriz veya şüphelendiğimiz insanlara pusu kurabiliriz.
Burhan mı?
Burhan. Kesin Burhan.
Ben ben Kero'yu öldürürken gördüm.
Bak
Emergency'ye koştum direkt. Yanında da biri vardı, katil sandım.
yalan söyleme. Yalan söyleme, yalan söyleme. Gözümün önünde öldürdün. Direkt şeye girdin. O kanalizasyon müdür ne bokumsa.
Emergency'ye koşuyordum. Ben senin öldürdüğünü gördüm. Yanında da biri vardı. İkinizsiniz sandım. Diğeri de beni öldürmemesi için direkt koştum arkaya.
Burhan bak Burhan bak Burhan.
Ben ananas diye düşünüyorum ya baştan beri.
Burhan'a ver. Burhan Burhan.
Ben de ananas diye düşünüyorum.
Burhan'ı eleyin. Burhan'ı eleyin sonra.
Oğlum yanından bile geçmedim. Ben diğer tarafa gittim. Neyin kafasını yaşıyorsunuz ama?
Abla Burhan. Burhan. Burhan.
Ayıp lan size. Ayıp lan ayıp.
Ayıp be.
Burhan. Bak Burhan. Kesin Burhan.
Tamam, ben sana güveniyorum.
Oğlum
Burhan. Ben size dedim.
Ben adını gördüm.
Kero fake atıyorsan kaybederiz ama.
Bana niye öldürdün?
Yalan.
Evet.
Vallahi bak Burhan. Kesin Burhan.
Tamam, şu anda zaten tam e, eksik olduğu zaman seni devreye sokacağız Moniel.
Ben ananasa veriyorum abi.
<laughs> Bu taktı ananasa ya.
Ya sal beni.
Abi o ya o çünkü o. İki eldir o yani.
Bak Burhan.
Helal.
Helal lan.
Sadece adını zikrediyor.
Diğeri de ananas abi.
Aga beni takip edin.
Gel buraya, neredesin? Gel gidelim, ne görev yapacaksın?
Bir dakika. Işıklar nereden açılıyordu la?
Dur, elektriği açalım.
Oha burası neresi?
Ha buradan. Lan kaldırma.
Ben mama etrafta dolaşıyordum sadece. Ya açılmıyor bu.
Açtım, okey.
Oğlum oynamasanıza şunlarla. Ana. Kimi takip etsem? Nereye gittin lan Sukadi? Daha demin yanımdaydın.
Benim yanımdan geçti az önce.
Sağdayım, taş görevini yapacağım. Korusanıza biz taş görevini.
Ay senin ben elektriğini emi.
Ya oyundan bir bok.
Şu elektriği açacak mısınız?
Bu arada ölüler görev yaptı değil mi?
Ölüler görevlerinizi yapın.
Ben yaptım.
Benim bitti.
Tamam.
Ben çabuk bitiriyorum ya. Kimseden şüphelenmediğim sürece çabuk bitiriyorum.
Abi sürekli kapıları kapatıyorlar.
Bu ne işe yarıyor? Hayır. Hayır abi git.
<laughs> Ne yapıyor ya?
Ne yapıyorsun?
Ya oğlum yeter yeter.
Neredesiniz?
Beni mi takip ediyorsunuz ya? Allah'ım ya Rabbim ya.
Aa, iki defa.
Fırat niye kovalıyor kardeşim?
Fırat ne yapıyorsun? <laughs> Git şuradan.
Fırat niye kovalıyorsun? <laughs>
Fırat ruh hastası. Fırat sürekli beni de kovalıyor.
Fırat ruh hastası mısın?
Abi bu ne abi? What the fuck?
Fırat kim öldü lan?
Kamera odasında buldum. Ölmüş.
Abi ya Skodi ya Fırat. Ben size söyleyeyim.
Fırat, Fırat sürekli ananası <laughs> kovalıyor.
E, Fırat benim peşimden ayrılmıyor ki.
Abi ben Fırat'a oy veriyorum. Ben Fırat'tan şüpheleniyorum.
Ben de Fırat diyorum ya.
Niye kovalıyorsun kızı? Şizofren.
<laughs> Manyak ruh hastası.
Adam daha savunma yapmadı be.
Sesi yok ki nerede savunma yapacak? <laughs> Sapık. Kerim sapık yazmış.
Yazabilirdi.
Anan avradını.
Hayda.
Sıçtık. Abi diğeri ananas kaç Skode. Ananas kaç Skode.
Ananas, ananas git peşimden git.
Ananas kaç ananas kaç Skode. Hayır beni bırak.
Ahsen gel buraya.
<laughs> Birimizi öldürdüğü anda kazanıyor. Kaç.
Ahsen gel buraya.
Aa elektriği kapat. Hayır kaç. Kaçamıyorum.
Ahsen öldüm, boşuna kaçma.
Ya beni sal.
G G.
Abi ben size ne dedim? Bak beni dinlemiyorsunuz ki. Bak ben Scudi'yi üç round öncesinden bildim ya.
İki eldir win alıyorum abi.
Bir de beni
Al sen
Tertemiz.
suçluyorlar. Bir de beni suçluyorlar.
özellikle sen abi.
Şuna bak.
Al sen. Al sen niye bana güvenmiyorsun?
Sen bana güvenmediğin için ben de sana güvenmiyorum. Her şey karşılıklı.
Ahsen'cim, Ahsen'cim teşekkür ederim. İki eldir bana güveniyorsun.
Evet.
Sana bir daha güvenirsem,
Abi.
Suçluyorlar.
sana bak sana bir daha güvenirsem bütün Twitch halkı suratıma tükürsün.
Abi bak.
Bu kadar da büyük konuşuyorum.
Bak size bak size net info veriyorum. Diyorum ki adam elektriğe gitme diyorum, sabotaj yaptı diyorum. Siz gidiyorsunuz beni asıyorsunuz.
Sabotajı ben yaptım.
Sen mi yapmış?
Kanka senin adın çıkmış.
Ama bak koşmadı.
Bir de beni suçluyorlar.
Arkadaşlar size iyi oyunlar. Ben kaçıyorum.
Ananas
Teşekkür ederiz.
İyi geceler, iyi yayınlar.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Görüşmek üzere.
İyi geceler.
Birine bir şey sordum. Ben kimin ö-
Burhan çok erken bıraktı beni ya.
Kanka ben ölüyken yardım
O kadar kişiyi kestim kanka.
Gel Manuel buradaysan gel.
Birinin ismini seçtim.
Manuel.
Manuel'i çekiyorum. Tamam manueli çektim.
Çek.
Cabbar ne lan?
Ben kimi
Ah sen bir kişilik yer var mı? Manuel geliyor.
Dokuz var var.
Neden?
Ha, kim geliyor?
Sen mi geleceksin? Manuel var işte.
Tamam Manuel'i aldım, şu an dokuz olduk.
Dokuz mu olduk? Var gel İlker.
Ha, bir dakika. Ha pardon, yok yok. Fırat da vardı. Fırat D C'de değildi pardon. Fırat D C'de.
Ahsen'e güven kazandırdım ya sürekli yanımda böyle.
Sen bittin, benim gözümde bittin artık Okan, bittin.
Arkadaşlar bir an ses kesildi de gir çık yaptım.
Fırat beni manyak gibi kovalıyor.
Sen kimsin oğlum?
Ben tanınmaz bir insanım.
Ozan Tufan.
<laughs>
Bir dakika, bu Burhan düşmüş. Ha Burhan gerçi odada şu an.
Yok buradayım.
Burhan odadasın.
Arkadaşlar bir hareket etmeyin.
Ha pardon.
Ana.
Abi bir on beş geç yazmış ya, ben yeni görüyorum.
Gençler kod ne?
<laughs> Kodu söylüyorum. Giresun, Zonguldak, Muğla.
Bir dakika.
Evet, chat'e attım.
Oyunu izlememiştim oğlum ben.
Karaftulu.
Evet alayım kodu.
Giresun, Zonguldak, Muğla.
Fırat sen uyumayacak mısın aslanım? Sen sabah erken kalkıyorsun.
Giresun, Zonguldak, Muğla.
Duyulmuyor ki. Giresun.
Zonguldak, Muğla.
Evet.
P X Q. P X Q.
İşim geldi.
Evet, Manuel de geldi.
Ne demek, rica ederim. Aldın mı elli bin? Kaçıncı? Kaçıncı da şeydesin? Arkadaşlar kusura bakmayın. Müsait e, şey değildim. İşim vardı. <clears throat>
Abi beyazlı abi, beyazlı. Beyazlı kim abi? Bir saniye. Ahsen abi önümde vente atladı ya.
Bir tane.
İnanılmazsın Ahsen.
Abi neden başında
Gülüyor bir de abi, gülüyor zaten. Hiç direkt bakmıyor.
Ay, altıma işeyeceğim.
Ahsen mi? Emin miyiz? Tamam, ben de Ahsen'e veriyorum.
İki kişi gördük. Arkadan da biri geldi attı.
Ben
Biliyordum ya. Elektrikle birinin öleceğini biliyordum.
Ay, ay bir şey diyeyim mi?
O yüzden gittim.
Çok iyi oynadım ama görüyorsunuz değil mi? Muhteşem yani.
Güzel güzel. Kazandık oyunu abi.
Aslında pek bir yok.
Easy.
Ay Allah'ım.
Fırat ver Fırat.
Fırat oylamadı.
Ay çok eğlendim.
Manuel'i Manu Manuel'i ilk oyununda ilk öldürmek ne bileyim ha.
Böyle de şerefsiz bir insanım.
<laughs>
Hoş geldin hediyesi ya.
Fırat verecek misin?
Fırat verecek misin?
Aynen.
Polis mi çağıralım?
Fırat Discord'da değil.
Fırat verecek misin?
Fırat Discord'da da değil.
Fırat öldürme.
Fırat'ın evine şafak operasyonu yapalım.
Adam yayını izliyormuş. Diğerini öğrendi.
Elveda Ahsen.
Goodbye Ahsen.
Ah sen niye ilk ya? İnsan bekler.
Olsun, size sürekli sabotaj uygulayacağım.
<laughs> Ya.
Oh. Klasik Ahsen abi. Ah.
Kamış bak sen misin?
Ama reaktöre konuşuyorum.
Arkadaşlar.
O ne?
Don't info please.
Ben yapacaktım.
Koşun abi, koşun şuraya ya.
Abi diğerine gitsenize.
Yapsanıza ya.
Heh.
Yap.
Bu görev neymiş? Bak bu bana ilk defa geldi.
Yapma şunları.
Geberin. Geberin. <laughs> Hiçbirinizi sevmiyorum.
Aa, açıldı açıldı.
Ah sen çok kansersin be.
Hiçbirinizi sevmiyorum.
Ayıp lan sana.
Ya biliyordun ya.
Alın size elektrik. <laughs>
Çok iyi.
Ya Burhan orada mı bekliyordun ya?
Evet.
Beni de mi sevmiyorsun? Kalbim.
Şu an hiçbirinizi sevmiyorum.
Abla yapma şunları.
Yapacağım.
Ya. Kaldım ya. <laughs> Ya.
<laughs>
Tilt oldum ya.
Ananas. Ananas ne demek istiyorsun?
Ananas mı?
Ne yaptınız?
Neye göre?
Önünde gördüm cesedin etrafında dolaşıyordu.
Ne? Oğlum cesedi
Kış kış dinle kış
Ölünün,
görmedim.
kış.
ölünün etrafında dolaşıyordu.
Kız oyunu bilmiyor oğlum.
Oğlum cesedi bile görmedim.
Yerde but vardı bildiğin, neyi bilmiyorum.
Yerde but vardı mı?
Bilmiyorum ki tam olarak ne bileyim ben but mut.
Aha ona verdim ben de.
Anlasam veriyoruz.
Masum rolü yapıyor olabilir arkadaşlar.
Yüzdü.
Yendik değil mi?
Ben verdim o ananasa. Yendik büyük ihtimalle.
Yani bak başını alırsın.
<laughs>
Efendim,
Vermiyorum lan o.
elendin.
Herkes de ona vermiş be. Ben Köro kendine mi vermişti, bana mı öyle geldi?
Evet.
Nasıl? Ölünün etrafında halay çekiyordu bildiğin.
Aa bak.
O zaman oyun yapıyor.
O değil.
Pislikler.
Oyun mu yapıyor?
Kim suçladı beni?
Ben.
Orospu.
Arada bebeğimin ziyaretine gelin. Bakın yerde oturuyor.
Geldim.
Ben gelmem.
Imposter'ın çocuğu imposter'dır.
Ya siktir.
Ya Ahsen yeter ya.
Ne yeter lan?
Ya kapatma şu kapıları.
Kapatacağım.
Ahsen kapatırsan da geçebiliyorum. Ölüyüm çünkü.
İtlik ve serserilik.
Yer bitti.
Ya Rabbi ya. Admin odasındayım. Oo.
Neden tüm ölüleri ben buluyorum?
Ay çok eğlenceli.
Beni suçlayan kimdi az önce?
Ben Kero da öldü.
İlk
Reaktör
Baba ben bence bu bu Burhan Burhan.
suçlayan kimdi? Benim etrafımda bilmem ne diyen. Burhan bence.
Bence Kamis.
bir infonuz yoksa neden beni
Kamis mi?
Kamis
suçluyorsunuz? Adam tek başına kazanacak.
Kamis.
Vallahi bak.
Abi niye birden bana yükleniyorsun abi?
Göreve başıma çıkacak, ben ona veriyorum.
Bence Burhan.
Neredeydi Enes? Enes ölü neredeydi?
Burhan mı? Emin
Allah
Ben ben şey yapmadım ki.
misiniz ama? Burhan'dan emin misiniz bu arada?
Ben yani
değiliz.
Kamis.
hepsini onun bulması tesadüf değil.
Ölünün etrafında o dedi.
Önce ananası öldürtmek ve ondan sonra kendini garantiye almak.
Bence Burhan'dı.
Hocam ananas e,
Şeref.
Şerefsiz.
cesedin etrafında dolaşmıyor mu?
Ölüler
Yer yok şu anda. Aa var, Fırat şimdi çıkacak.
Ölüler Burhan.
Beklersen Fırat çıkınca gelebilirsin.
Allah'ım yarabbim ne güzel oy veriyorsunuz. Kime vereyim?
Hadi artık verin.
Burhan.
Ama Burhan'a veriyorum o zaman.
Hadi oğlum amma yavaşsınız ya.
Herkes Burhan'a verdi.
Enes'e verin ben ölünce.
Neden?
Ne bileyim canım öyle istedi. Canınıza göre veriyorsunuz.
Abi bu adam değil.
Ayıp be.
Hayda, bu da değilmiş ya.
Abi bu değilmiş lan.
Of.
Ben dedim kesin kan.
Ya ah sen koşun baba koş.
Abi yine reaktör.
Aranızda dolanayım da.
Koş baba koş. Alttakindeyim ben, üsttekine çıkın.
Tamam, üsttekine ben çıkıyorum.
Okey.
Aha.
Aa, kapılar yine.
Çok eğleniyorum.
Söylüyor ki bunu. Neden? Ha, söylesin, ben ona göre savunma yapayım.
Tamam Kamis bekle. Rahat ol birazcık.
Gördüm.
Sakin ol. Neden bu kadar streslisin Kamis?
Oğlum sakinim şu an. Sakinim bu arada.
Kamis.
Gördüm. Nerede?
Sakin bir videoyu sesin çıktı.
Ben bu arada reaktörü yaptık Enes'le. Oradan aşağı gittik yani. İstesem öldürürdüm bu arada.
Ha doğru.
Kimse de bilmiyordu.
Ha doğru, Kamis değil Fırat, nereden gördün? Niye uyduruyorsun?
Belki de şu anda savunmak için öyle yaptı. Bilemeyiz. Enes de takıldı belki.
Değil.
Bu arada savunmak için yapmazdım. Direkt net kill'di bu arada.
Evet net, çok net kildim.
Ters
Hmm.
Bilmiyorum ben.
psikoloji yapıyor da olabilir.
Ama şimdi birini öldürürsek imporos, impostora bayağı bir şey olacak.
Arkadaşlar kırk saniyemiz kaldı.
Avantaj olacak.
Evet.
O sıkıntı.
Ben skip atıyorum.
Ben de skip atıyorum.
Ben ben skip attım.
Riskli. Çok riskli.
Yani bir iki tahminim var da işte.
Niye oğlum?
Aha.
Ha, okey.
Cabbar da bana vermiş.
Cabbar olabilir.
Fark etmedim bu arada.
Ah bak.
Kamerayı düzeltmek için uğraşıyordum.
Ben de dikkat edeceğim.
Dedim mi?
Gördüm Metin. Fark etmedim.
Ya ah sen yeter.
Yetmez.
Yeter ya. Of ya. Aha. <clears throat> Arkadaşlar, arkadaşlar. Has yapma be, yapma be. Yapma ya. Al işte. İşte. Abi koşacaksınız mı artık ya?
Güzel kazandınız bu arada.
G G.
De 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 de
<laughs>
Abi
den.
Adam.
ya.
De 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 den den de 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 den.
Enes beni koruyor
De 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 den de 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 den den.
Thomas, yemin ederim Oscar oyuncusun.
Enes sana
Eyvallah.
Gözüm.
güven kazanmaya çalışıyor ya.
Teşekkür ederim.
Dün de aynı yapmıştı.
Ahsen, Ahsen.
Ha canım.
Ahsen sana çok sinirliyim. Ahsen
Sebep?
Ben yapmadım.
benim kill sürem gelmiyor. Reaktörü basıyorsun ya. İkidir aynı şeyi yaptım bu arada.
Ben benim amacım yalnız farkındaysan beni sayemde kazandık sürekli sabotaj yaptığım için.
Net kaybediyordum. Hayır bak bir dakika. Bir dakika. Bak kill sürem gelmedi, sabotaja basıyorsun. Ben bana, bana, bana hiç bastırmadın ki sabotajla.
Yani
Yoksa daha rahat kazanmıştım.
Aslan Thomas'ın oyunculuğunu sayalım yalnız. Çok fena oyuncuydu. Dün de aynısını
Eyvallah.
Enes ölünün yanından geçtin abi.
yaptı. Hep yeniyor.
Eyvallah.
Harbi mi diyorsun?
Harbi diyorum, en aşağıda öldürdü. Yandan geçti.
aslında hiçbir şey yapmadan win almak nasıl soruyorum böyle fena.
Vent, ventledi ya. Bak, adam ventledi tamam mı? Ventledi, ben de gidiyordum. E, emergency'ye bas.
Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga. Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you.